Evet, merhaba. 7300 kilometredir. Hop. Burada bir duralım. Bu motorun üstündeyim. Yani sadece kullanıcı yorumu olur benim için bunlar. Çok da böyle motordan anlayan bir adam değilim ama. Zaten BMW 1200'ü herkes iyi diyor. Ben arka frenini çabuk ABS'ye girdiği için pek sevmiyorum. O benden kaynaklanan da olabilir yani. Bir şey de diyemiyorum. Alışamadım sadece. Şehir içinde biraz sıkıntı çıkartıyor bana. Sevmiyorum çok çabuk ABS'ye girince. Abi. Gizem. Şuraya bir yırtayım mı be? Harley tipi vardı abi. Neyse. 7300 kilometredir bu motoru kullanmaya çalışıyorum. Hakkını veriyor muyum? Hayır. Bir şeyin hakkını vermek de zaten çok önemli. Gittim parasını verdim. Ayrı. Hakkı buysa işte bir bedel biçmişler. Verdim. Sonra pişman oldum. Ulan bir motora bu kadar verilir mi diye, ama işte insanın aşk gözünü kör ediyor. Aşka o yüzden inanmıyorum, sevmiyorum. Hastalık o. Kurtulun ondan. Verdik. Bir 250 cc Japon scooter parasında üstüne demir diye yedik. Koruyacağız hesabı. Yok osunu koru busunu koru diye. Turotek'te bayağı. Abi çıkma Allah aşkına ya. Heh, sağ ol be ya da. Neyse. Öyle. Ondan sonra dedim ki motora bineyim falan. İlk benzin aldın, hayırlı olsun abi deyip <laughs> avantamızı da verdik. Çünkü depodan pompa çıkmıyormuş, öyle dedi. Ne hikmetse her gittiğimde aynı mevzu. 7000'e geldi motor. Hayırlı olsun abi, pompa çıkmıyor diyor. Oğlum 7000'e geldi falan diyorsun. Adam sana diyor ki abi çok temiz ama. Ulan temiz, ne yapacağım ben bunu kirletmek için özel. Nasıl kullanıyor ki insanlar? Ben merak özel bir şey de yapmıyorum ya. Çok yıkatmayı da sevmediğim için vakit kaybı gibi geliyor bana. Çok sevmiyorum. Kullanmıyorum. Neyi kullanmıyorum lan? Yıkamacı kullanmıyorum. Saçmalamaya başladım ben yine. Neyse. Yıkamacı da vakit kaybını sevmiyorum. O yüzden çok da yıkatmıyorum. Zaten birazcık da sıkıntılı olabilir o tazyikli suyu tuttuğu zaman biraz içim gidiyor. Bir şey olacak diye. Zaten enduro motoru biraz da pis olsun kardeşim. Millete hava basarız, onu yaptık bunu yaptık <laughs> diye düşünüp <laughs> yıkatmamayı tercih ediyorum. Bu daha güzel bir cümle oldu. Konuşmayı da öğreneceğim yahu. Süper.
Neyse. Motor güzel. Hakikaten güzel. Yani güzel ama bu kadar parayı verince olmasın bu lan diyesi geliyor insanın ama sevmediğim şu arka freni ya. Çabuk ABS'ye giriyor. Onun dışında en önemli GS'in farkı telelever ve paralevermiş. Önde bir amortisör var. Bu telelever, öndeki bu amortisör. Ön freni kullandığınızda sert bile kullansanız öne doğru yığılmayı engelliyor. Motoru arkaya doğru atıp bir araba gibi fren yapmasını sağlıyor. Öyle. O da ciddi bir avantaj sağlıyor. Muş tabi. Bize öyle diyorlar. Biz sadece kullanıcıyız. Süper GS'ci falan da değiliz yani. Yeni toy. Meraklı tazelerdeniz yani GS üzerinde. Neyse. İkinci şeyi de paralel vermiş. Onun ne bok yediğini çok özür dilerim bilmiyorum. İyi bir şeydir herhalde. <laughs> Bu da arkalarda bir yerdeymiş. Ayarlı işte amortisörleri burada elektronik basıyorsunuz, ediyorsunuz, yumuşatıyor, sertleştiriyor, sürüş esnasında yapabiliyorsun bunları. Bunlar güzel şeyler. Ondan sonra neyi var lan bunun da başka? Ben hatırlamıyorum ki bunu. Modları var. 5 tane. Ki 4'ü aktif şu anda. Bir tanesi için lastiklerinizi değiştirip artık tam offroad'a çıkacağım demeniz gerekiyor. Enduro Pro modu. Onun için sel altından bir soket moket takıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz, lastiklerinizi değiştiriyorsunuz. <laughs> Bir de çok affedersiniz profesyonel sürücü oluyorsunuz tabii. Benim gibi kazma olmuyorsunuz. Ona geçirip araziye fırlıyorsunuz. Tabii bende o yok. Becerebileceğimi de zannetmiyorum zaten ya. Neyse. Bir Enduro modu var. Pro olmayanında. Onu şu anda kullanabilirsiniz. Arkadaki ABS'yi kapatıyor. Önde ABS devam ediyor. Ön frende. Gaz tepkisini bilmem nesini amortisörünü her şeyini ona göre ayarlıyor. Bir road modu var. Otobanda seyrederken kullanabildiğiniz. Esasında normal modu o. Bir rain modu var yağmurda. Bir de dinamik modu var. Ben dinamiği tercih ettim. Gaz tepkisi falan çok hoşuma gidiyor. Fakat agresif. Birazcık daha antipatinaj sistemi arkadaki şey daha geç devreye giriyor. O biraz beni korkutuyor ama. Bir arkadaşım, o çok iyi usta bir şeydir. Motosiklet kullanıcısı. Bütün eğitimleri falan almış. California Superbike'a falan da gitmiş bir arkadaş. O dedi dinamikte alış, gerisi hikaye. Motorun en büyük tehlikesi, GS'in tehlikesi ayakla alırken yaşadığın ağırlığından dolayı bir tehlikedir diyordu. Bir kısmen doğru, kısmen değil. Sonuçta ben de eğitim alıyorum devamlı ve bu eğitimlerin faydalarını anlatmakla bitiremem.
Alın yani, eğitim alın. <laughs> GS de alın ama arka freni biraz benim dediğim gibi sıkıntılı. Takmışım ben kafayı bu arka freni. Bundan konuşuyorum. Neyse. Değer mi bu kadar paraya? Hayata bir kere geldin arkadaş. Fırsatın varsa değer tabii. Param yok, alamıyorum. Bak şunu alayım, bunu alayım. Al abi, iki tekerin hepsi güzel bence. Motosiklet hakikaten bir heyecan. Scooter'da o heyecanı yaşatabilir misin? Daha önce binmediysen yani özür dilerim, scooter'da da o heyecanı yaşarsın ama bindikten sonra farklı yerlere şey yapıyorsun. Kanalize oluyorsun. Ben 125 cc'lik bir scooter'la dedim ya başladım. Ondan sonra işte 1200 cc bir motorum var şu anda. Scooter'ım hala var ve şehir içinde onun avantajlarını bırakmak istemiyorum. Pratikliğini bırakmak istemiyorum. Her yere böyle pahalı bir motoru çekmek de biraz sıkıntılı. Dikkat çektiği için etrafında dolanan çok tip oluyor. Sizi de rahatsız ediyor bu. Kaskosuz binemiyorsunuz ki bunun kaskosu birazcık pahalı. Çünkü motosiklet. <laughs> Bayağı bir fiyat aldım, araştırdım ama yaptırmak zorundaydım. Yaptırdım, %100'ünü karşılıyor. Genelde muafiyet uyguluyorlar. Maliyetli bir şey. Evet, karşılayabiliyorsanız zevkli bir şey. Hayata bir kere geldiniz. Eğer durumunuz, fırsatınız varsa iki tekeri deneyin. Umarım hepiniz hayalinizdeki motosikleti alırsınız. Ben aldım. Eğitimlerime de devam edip tadımın kaçmasını istemediğim için eğitimlerime devam edip mutlu olmaya çalışıyorum. Sabredeceğiz, geçmeyeceğiz, bekleyeceğiz. Bu iş sabır. Bir tane canımız var sonuçta. Virajı görmüyoruz, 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 görmüyoruz ve bu viraj uzundur ha, güzeldir, ben burayı severim. Oo, evet, fazla yatmadık bu sefer. Bak, çıkaydık ne oluyordu? Mercedes amblemini kafamıza işletiyorduk. O yüzden sabredeceksin abi. Sabırsız olmayacaksın. Sabret, 2 saniye sonra. Senin altındaki alet 3,5 saniyede 100'e çıkıyor. Gerek yok. Doğru çizgide olmak, keyifli, yata yata kalka kalka gitmek, keyfini kaçırmadan gitmek her şeyin şeyi. Yolu gördük mü? Gördük. Artık çıkarız abi. Bitti işte. Ne oldu? Kaçırdığımız bir viraj oldu. O viraja daha süratli girip daha zevkini edebilirdik ama kazandığın çok şey var. Canın ya, başka viraj mı yok kardeş? Hiç acele etmeye gerek yok. Gazı açarken 100 kere düşün.
Ah, dümdüz yol. Bırak keyfini çıkar, muhabbet edelim şurada diyorum. Ben muhabbet etmeyi seviyorum. Becerebildiğimi sanmıyorum ama muhabbet etmeyi seviyorum ya. İyi mi değil mi onu da bilmiyorum. Neyse, motora gelecek olsak elcik ısıtmasından tut da bilmem nesine kadar var. Keyless Go var. Saçma sapan bir şey. Çok az yakıyor. Scooter'ın aynı yakıyor beyler. Anlamadığım şekilde az yakıyor. 1200 cc 125 beygir. Öbürküsü 400 cc 30 küsür beygir. Aynı yakıyor. Anlamıyorum ki. Nasıl bir teknoloji, nasıl bir şey yaptıysa yapmış işte. İşte bu boxer motor. <laughs> Çok özür dilerim. Yani taşaklı motor. Aşağısı taşaklı. <laughs> Şehir içinde ben bunu unutup bir yerlere girince bunun aşağısı da vardı deyip uyandığım çok şey oldu. Öyle. O GS her yerde dikkat çekiyor. Rahatsızlığınız şöyle oluyor. Pek GS sahiplerini sevmiyorlar. Pahalı motora bindikleri için midir nedir bilmiyorum. Ben aldım ama öyle. Pek de takmıyorum zaten yani herkesin ne dediğini ne yaptığını ama öyle. Cruise kontrol var motorda. Enteresan. Kullanır mıyım kullanmaz mıyım bilmiyorum. Belki kullanılıyordur muhakkak. Uzun yolda, düz yollarda açıp ellerinizi dinlendiriyorsunuzdur. Elcik ısıtması güzelmiş. İlk defa elcik ısıtmalı motosikletim oldu. Kışın bayağı iş gördü. Hep bir geyik vardır ya, elinin içini ısıtıyor, avucunun içini ısıtıyor. Dışından yine üşürsün. Dışı açıkta falan. Ya bayağı iyi işe yarıyor ya. Çift kademeli. Ben düşük kademesini açıp kışın kullanıyorum. Soğukta üşümüyor. El üşümeyince tepkiler falan da gitmiyor. Güzel bir şekilde şey yapıyorsunuz. Seyahatinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Pahalı motosiklet 10 binde bir bakıma giriyor. Bakalım, ben ilk bakımını rodaj bakımda 365 milyon para verdim. X-Max'in de 5000 bakımına o parayı vermiştim yani. Bakacaksanız. Şimdi 10.000 bakımında ne yaparlar ne ederler bilmiyorum ama 750-800 lira gibi bir şey bekliyorum. <laughs> Daha üstü gelirse yine paylaşırım ama umarım gelmez. Gelebilir mi? Gelir tabi. Çünkü arkadaşların bu Türkiye'ye getiren Borusan'ın bir aksesuar listesinin fiyatlarıyla Almanya'daki BMW'ninkini karşılaştırdığım zaman neredeyse %100 fark var. Bunun mesela peglerini ben değiştirdim. Bir de orijinal sis farlarını Almanya'dan internetten sipariş verdim. Kendi sitesinden getirdim. %20, %18 gibi de özür dilerim. Vergi ödedim kapıda, gümrükte. Gene de %80 buradan ucuz oldu yani. Size de tavsiyem getirebildiğiniz şeyleri Motorrad'ın sitesinden bakın.
Bazı ufak tefek aksesuarlarınızı getirin. Koruma demirlerinin orijinal BMW'ninki iki yerden böyle bağlanıyor şaseye. Hoşuma gitmedi. Ve rengi de bu siyah şaseli bir versiyonu. Bu sene beyazları siyah şase yapmışlar. Siyah koruma demiri Touratech'te bu sene çıktığı için Touratech'i denedim ve daha 4 noktadan bağlıyorsunuz şaseye. Daha güvenli geldi bana, bilmiyorum. Ve üst tarafı da bir koruma demiri ben eklettim. Gerçi makine birazcık irileşti ve ağırlaştı gerçi ama hoş geldi gözüme, daha güzel oldu ve hani sonuçta dedim ya acemiyim. Bir sakatlık çıktığı zaman, ufak tefek kazalarda devirdiğimiz zaman motoru masrafımız az olsun diye böyle bir şey yaptım. Tabii ki pahalı. Yani işte her şey ne yazık ki markaya göre bir şey yapılmış ama işte dedikleri demiri Givi'deki gibi falan pas yapmıyor. Çünkü harbiden galvanizliymiş. O yüzden tercih ettim. Almışken bir kere alayım diye. Çünkü bu motor hemen satılacak bir motor değil bence. Uzun kilometreler kullanacağınız bir motor. Bana denen 30-40 binde bu açılır, bu motor kendine gelir diyorlar. Yani öyle sağda solda duydum. Öyle mi değil mi? Ölmez sağ kalırsak, motor da bizde kalırsa sizinle paylaşırım. Ben bu bozuk yollarda falan ne yazık ki diğer motorları istememe rağmen yol motorlarını tercih edemiyorum. Çünkü oh işte gördüğünüz gibi bizim yollarımız ne yazık ki kötü. Enduro bir makine daha güzel konfor sağlıyor bana göre. Her tarafta malumunuz bu tümseklerimiz filan mevcut. Motorunuzu alın, Touratech'e gidin. <laughs> 3-5'lik yapsınlar size orada ama işte korumak babında bayağı bir oyuncağınızla oynuyorsunuz. Zengin oyuncağı, evet, biraz pahalı bir oyuncak. Ama güzel bir oyuncak. Bana göre iki tekerin hepsi güzel. Dediğim gibi imkanlar, şartlar dahilinde varsa hayata da bir kere geliyorsunuz. En güzelini, en iyisini inşallah Yaradan size de nasip eder. Kullanırsınız. Ondan öncesi eğitime daha çok para harcayın motosikletten. Ben eğitime de çok para harcıyorum. Dediğim gibi daha önce bir <laughs> niyetim yoktu yani. 125 sizlik, 200 sizlik bir şey benim işimi görür, ben trafikten kopayım diye başladığım bir şey bu. Ama buralara kadar geliyorsunuz yani. Yapacak bir şey yok.
Hoş bir şey mi? Motosiklet müthiş bir şey ya. Tek elle girebiliyor işte. Bilmiyorum bu benden mi kaynaklanıyor, motordan mı onu bilmiyorum ya. <laughs> Bildiğiniz bir şey varsa siz paylaşın benimle. Çünkü dedim ya çok fazla bir geçmişim yok. Ha bir de bu 2015 modellerinde siyah şase yapmış, beyazı özellikle beyaz rengini. Quick shifter koymuş. Onun yerine kaydırmalı debriyaj koysa daha güzel olurmuş bana göre de. Quick shifter işte yarış motorlarında debriyaja basmadan, gazı kesmeden, yani şöyle bakın hiç debriyaja basmadım ve gazı da kesmedim. Vitesi 5'ten 6'ya attım. Aynı şekilde düşürebiliyorsunuz. Şimdi düşürdüm. Yine yok. Debriyaj yok. Gazı da kesmedim. Kendisi ara gazıyla falan değiştiriyor. Bayağı iş kolaylaştıran bir şey. Daha az debriyaj kullanıyorsunuz, ediyorsunuz. Güzel bir şeymiş yani bu. Bazen hata yapıyor ama yani. Onu da söyleyeyim. Yarı otomatik gibi bir şey zaten oluyor o zaman. Kaydırmalı debriyaj olsa daha güzeldi. Vites düşürürken arka lastiği kilitleme şansınız sıfıra iniyordu bunda. Bunda yok. Herhalde 2016'da onları da koyarlar. 2016'da herhalde viraj ABS diye bir şey koyacaklarmış bunlara. İlla incik boncuk bir şey ekleyecekler zaten. Ki satabilsinler. Gerekli mi gereksiz mi bilemem. Çoğu şey bu oyuncakta gereksiz esasında ama motor güzel bir motor. Çok yumuşak bir motor. Büyük bir motor kullandığımı ben bunun üzerine bazen unutuyorum. Fark etmiyorum. O da size çok ciddi bir güven veriyor. Zaten GS kullanıcılarının değil mi? Çok gereksiz bir güven verir adama. Riske sokar. Evet veriyor. Çünkü hakikaten yumuşak bir motor. Büyük bir motor gibi değil. Gaz tepkileri yumuşacık. Tepkili. Çünkü bu 2015'te herhalde yanlış hatırlamıyorsam öyle biliyorum. İki tane sensör konmuş, gaz sensörü çok daha hassas. Özellikle mesela kollarınızı ayağa kalktığınız ya da bir bozuk yolda gittiğiniz zaman hım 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 böyle elinizin ufacık bir hareketinden dolayı zıplarken bile gazda tepkiyi hissedebiliyorsunuz. Gaz tepkisine falan, gazına falan çok zor alışmıştım. Yani alıştım gibi ona ama yani. Bir frenine alışamadım işte dediğim gibi. Onun dışında çok keyifli bir motor. Basıp gitmek istiyorsunuz inanın yol bulduğunuz zaman böyle şehir içinde değil de böyle yol olsun abi. Gideyim ben böyle kilometrelerce, bırakın beni, ben müziğimi açayım, bir şeyimi açayım, viraj verin bana, yapışsın yere asfalta, gideyim. Öyle bir motor. Güzel bir motor da Ne yazık ki Türkiye şartlarında çok pahalı bir motor. Getiren distribütörün de mantığı biraz öyle. Yurt dışında bu böyle değil. Eminim fiyatları çok büyük fiyat farkı yok zaten arada. İnsanlar Honda yerine bunu da çok rahatlıkla alabiliyor. Bu boyuttaki motorlar için konuşuyorum. Burada öyle değil ama. Değer değmez bilemem, büyük bir motor kullanmak zevkli. Ama eğitim almanız kaydıyla zevkli. Çünkü bana göre 125 cc, 1000 cc, 1200 cc eğitimsiz bir adam için 50 cc de tehlikeli. Sıkıntılı yani. Diyeceklerim bu. Bu işe başladınız mı zaten şey olmuyor. Sonuna kadar gitmek istiyorsunuz. Teşekkür ediyorum sizlere. Kafanızı şişirdim, ütüledim, vaktinizi çaldım. Dediğim gibi eğer beğeniyorsanız beğendim deyin. <laughs> Beğenmiyorsanız kapatın çarpıtan geçsin gitsin, bir daha da hiç <laughs> muhatap olmayın benimle. Eğer beğendiyseniz paylaşın, abone olun. Hep beraber muhabbet edelim. Muhabbete de katılın. Sorularınız varsa, şeyleriniz varsa, eleştirileriniz varsa varım. Küfredeceksen sen bilirsin. O senin kaliten, et. Yapacak bir şey yok. Ben kimseye etmiyorum. Böyle yani. Hepinize hoşça kalın diyorum.